Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bu benim ilk videom. Oyun Kilidinden herkese merhaba. Ve şu an oyun oylamasındayız. Yani hangi oyun istiyorsanız onu yorumlarda belirtip ben o oyunu oynayacağım. Call of Mini Infinity, SimCity, Block Stewart, FS14, Top 11, Traffic Racer, The Blockheads, NSS, Cubic Castles, Kelmelik, Card Wars, Top Farm, Clumsy Bird, Head Soccer, Ghost Ops, Dungeon Keeper, Chaos ve Growtopia var. Bu oyunlardan birini seçin ve bana yorumlarda bunu belirtin. Lütfen belirtin yani. Bu benim ilk videom. Siz istediğiniz oyunu seçin. Ben de herhalde bir hafta sonrasında kayıt etmeye başlarım. Benim videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu arada benim kullandığım ekran görüntüsü almak için kullandığım uygulama Mobizen diye bir uygulama. Bunu indirmek için ilk önce plugin Samsung indirmeniz lazım. Yani versiyon 2, versiyon 3 diye değişiyor. İşte gayet iyi. Şimdilik hiçbir sorunum olmadı. Bay bay.